Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam şimdi insanlar çocuklarının ileride aç kalmaması için, ne bileyim iyi şartlarda yaşayabilmesi için, imkanlarının geniş olması için büyük çabalar sarf ediyorlar. Büyük paralar harcıyorlar hatta çocuklarının geleceği için. Ancak siz bir programda da anlatmıştınız işte anne karnına düşen bebeğe, çocuğa 120 günden sonra ruh verilir. Ruh verildikten sonra da bir melek gelir. Ona rızkın için endişe etme der yani. Onu bir şekilde teselli eder yani. Rızkın hazır, allah Teala buna kefildir der. Şimdi bunu bizim değiştirmemiz de mümkün olmadığına göre, bu, bu çabalar, anne babanın gö göstermiş olduğu bu çabalar biraz boş bir çaba mı oluyor acaba? Yüzümsüz oluyor, malayan yönlüğü boş oluyor. Tabii bizim bu cevabı beğenmeyenler var, olabilir. Ama kitaplarda anlatılırken deniyor ki allah Teala her insanın ve her hayvanın, bak her insanın demiyor. Aynı zamanda hayvanlar. Her hayvanın. Nefsin bile o kadar kötülük deposu, şeytanın da. Onun bile rızkını yaratıyor değil mi? Kafirlerin rızkını kesiyor mu? Kesmiyor kesin iman etmeyenler rızkını kesiyor mu ya? Ee, allah Teala her insanın, her hayvanın rızkını ezelde takdir etmiş, ayırmıştır. İnsanların ve hayvanların ecelleri ve nefeslerinin sayısı belli olduğu gibi hayvanlar da belli. Her insanın bedeninin ve ruhunun rızıkları da bellidir. Hem bedeni hem ruhunun. Rızık hiç değişmez. Azalmaz, çoğalmaz kimse kimsenin rızkını yemez Ve kimse kendi rızkını yemeden bitirmeden de ölmez. Açık net. Peygamber diyor ki allah Teala insanları yaratırken ecellerini, ömürlerini ve rızıklarını takdir etmiştir. Takdir etmiştir. Bize sadece sebepleri yapış. Sadece sebepleri yapış. Biz sebebe yapışıyoruz. Ezelde takdir edilen o rızık gelir. Ayağına gelmesini bekleme yani. Ayağına gelmesini, gelmesini, Hareket bekleme. et. Ya bütün hani orada hayvanlarda dedi ya. Evet. Azap mesela bizi izleyenler de aynı şekilde e, bu hayvan hayvanlar anlatan belgeseller var. Benim hep bir şey dikkatim çekiyor mesela yani arslan kaplan gibi hayvanlar etobur ot yemez bu hayvan. Otoburlarda et yemez. Otoburlar otu yiyor. Etoburlarda ot yeni yiyor. öyle takdir etmiş rızık şimdi fili öyle kuvveti yaratıyor. Diyor ki ben seni yarattım. Rızkını da yarattım. Ama günde 10 kilometre dolaşacağım. O dolaşıyor. Rızkını temin ediyor. Ben yarattım diyor. Yani gidecek oraya. Ondan sonra aslana kaplana. tamam diyor bu geyik senin yakalarsan diyor. Öyle oturup da geyik efendi gel benim öyle yemeğim. Vaktin geldi gel bana. Yok diyor. Sen koşacaksın. Geyiğe dedi de kaçacaksın. Yani e, allah Teala yarattığı sistemde in, e, insan da böyle biliyor musun? İnsana diyor ki oturduğun yerde verme. Sevine yapışacaksın. Sevine yapışacaksın. Şimdi çok çalışmak rızkı artırır mı? Hayır. Malı mülkü artırır ayrı mesela. Yalnız İslam alimlerinden Muhammed Masum Hazretleri buyuruyor ki rızık mukadderdir. Ziyade ve noksan ihtimali yoktur. Rızkın noksan veya ziyade olması Hak Teala'nın hususi fazladır. Hiç kimsenin bunda bir katısı yoktur. Hani bazen Allah Teala dilerse dilediği bir kulunun rızkını geliştirebilir. Ama onun da aynı şekilde şu veya bu şekilde değildir. Gene yapan Allah Teala'dır. Yaratan Allah Teala'dır, Hususi insandır. Kısabilir çünkü şeyde Kur'an-ı Kerim'de açıkça buyuruyor ki beni unutursanız rızıklarınızı kısarım. İşte pahalılık gelir, memleket gelir, şey, şunlar bunlar gelir. Kısarım buyuruyor beni unutursanız. Yani bunda bir değişiklik söz konusu olmaz. Baba ne bir şey anlatırdı. Hep anlatıyor ben onu. Teferretifim de anlatır falan yani. E şimdi adam ee, buğdayların olgunlaşmasına dönem, hani Mısırların o süt hali olduğu gibi buğday tanesi o süt tanesine ütmelik tabiri kullanılardı bizim evet, oralarda. Evet. Ocak yakarsın o başakları aynı şekilde saplarıyla beraber kesersin 8-10 tane o ocağın üzerinde kılçıkları yanar ateşin üzerine de o başaklar düştüğü zaman süt olduğu için hemen bir şey olur avucunda oyalarsın çok lezzetli bir şey oluyor. Şimdi adam tarlasına gitmiş tam böyle o işte süt döneminde e, hikaye ya bu. İki başa konuşuyor. Başan birisi diyor ki biraz sonra diyor işte Halep'ten birisi gelecek beni yiyecek. Öbürsü diyor ki beni de Şam'dan birisi gelip yiyecek. Adam diyor ki tarla benim, buğday benim diyor ya. <laughs> Halep'liye Şam'lıya niye <diye> vereyim ben buğdayım diyor. Yani Hemen bir ocak yakıyor falan kopartıyor tam şey yaparken iki atlı selamünaleyküm. aleyküm. E şimdi Anadolu insan misal aleyküm selam. oradakiler bitni birine, birine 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 ikram ediyor. Onlar böyle yerken hatırına gelmiş. Sen nereden geliyorsun? Halep sen Şam'dan. <laughs> <laughs> Öyle anlatırlardı. Evet. Yani böyle hikayeler anlatırlardı. Ya değişmez o. Şu veya bu şekilde, şu veya bu şekilde mutlaka o ulaşır. Şimdi biz Balıkesir gelendeyken 3-5 arkadaşlar böyle el üstüne talimleri kitaptan aldık, köylere götürürdük. Bir seferinde böyle yolda giderken yani bir şey ekmek alan falan pazar günü müydü iyiydi? zaten hafta sonları gidiyorduk. Ya ekmek almayı unutmuşuz yani onun yanına katıkı mevsimine göre aynı şekilde zeytin peynir almayı unutmuşuz. Dükkanlar da kapalı. Dükkanlar kapalıydı. Şey yaptık, bir köye girdik. Ya baktık tam akşam namazı vakti. Önce namazı kılalım, camiye gittik falan. Biz varıncaya kadar zaten fazla kimse yokmuş. Bir iki kişi varmış falan. Namaz bitmiş falan. Baktım korucu var. Bizi bir gördü, bir sevindi, bir sevindi ki buyurun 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 buyurun. Şeyin caminin avlusunda bir yer var. İşte oda şeklinde. Dedik biz bir namaz kılalım. Namaz kılalım dedi, daha çok hoşuna gitti falan. Namaz kıldık çıktık. Meğer e, orada adetmiş. Bizim köyde de vaktiyle adet de bozuldu gitti. E, her gün e, o köydeki bir hane oraya e, misafir gelir. Ondan sonra işte muhtarı, yolcu yolcusu gelir, falan. gelir falan. Yemek çıkarırmış. Hmm. Yemek çıkarırmış. Şimdi biz yolda bulamadık. Gittik 5-6 çeşit yemekmiş. Oh. Kim, kim hazırladıysa falan. Ya o zaman böyle düşündüm. Ben dedim Konya'nın bir dağ köyünden, burası Çanakkale'nin bir dağ orman köyü. Ta sen oradan geleceksin. ne bu ev sahibi beni tanır, ne ben onu tanırım, tamam mı? Aramızda bir hukuk yok, muhabbet yok. Yemek hazırlamış. gidip onu yemeni yiyeceksin. Akılsız edecek gibi değil yani. Değil bir zamanlar yani. hatırlar mısın? Şimdi Brezilya'dan falan çık tamuzu şey O çıktı kadar Ben de o zaman görendeydim. Ben de domatese girip salça fabrikaları var. Oradaki salça fabrikalarından bir tanesiyle İtalyanlar anlaşma yaptılar. Görenli Müslümanların hazırlamış olduğu domatesler orada salça oluyor İtalya'ya gidiyor. Brezilya'dakiler de çalışıyor, topluyor muzları Türkiye'ye gönderiyor. Ya Rabbi dedim sana şeyine akıl ermez. Hakikaten ermiyor şimdi İtalya'dakine desen ki işte Türkiye'nin Balıkesir vilayetinin gönen kazasının bilmem falan köyünün domatesini yiyorsun. Ne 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 diyecek adam. Bana da veresiyle muz gelecek yiyeceksin sen kafayı bir yedin dersin değil mi? Ama gelip yiyorsun. Evet. Onun için rızık mukadderdir. Değişmez buyruluyor. Hiçbir, hiçbir zaman değişmez. Dolayısıyla rızık mukadder. Yani herkesin rızkı bellidir. Artmaz, eksilmez. Rızkını almadan dünyadan da ayrılmaz ayrılmaz. İsteyene helalden isteyene de gelir. Paşa gönlün bilir. Tercihte sana ait. Tercihte sana ait. Tabi uzun konu. Birbirlerine aynı şekilde şey de yapıyor falan. Dolayısıyla efendim e, allah Teala ezelde takdir etmiştir. Bu değişmez. Çok paran olması çok yiyeceksin demek değildir. E, Mustafa Kıbrıslı vardı. Evet rahmetli. Rahmetli Allah Teala rahmet eylesin. Hı. Yani çok nüktedandı, zekiydi de. Ee, işte, kiloluydu. Çok kiloluydu. Yani birisi tutup kaldırırdı falan. Demişler yani. ya bu kiloyla ne yapacağız? Ne yapayım demiş. Allah Teala rızkımı geniş yaratmış. İtiraz mı <laughs> edeyim demiş. Yani. De i̇yi yiyordu yani. İyi ya, tabii. Ya bu kiloyla niye yiyorsun deyince. <laughs> evet öyle diyordu yani. Allah Teala rızkımı geniş yaratmış diye. Allah Teala rahmet eylesin. Demek ki rızık değişmiyor efendim. Biz sebebi yapıyoruz. Takdir edilen rızka ulaşıyoruz o kadar. Peki efendim. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü Hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız başka bir konuyla. Şimdilik hoşçakalın. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Affedin ki Allahü Teala da sizi affetsin ve şerefinizi yükselsin. Sultana secde etmek caiz ise de terk etmelidir secdeye diz ve el koydukta önce sağını koyalar. Secde hüdadan gayriye caiz olsaydı zevcine secdeyi zevceye emrederdim. Hadisi şerif. Sihir Müslümandan vücuda gelmez. Müslüman sihir yapmaz. İman ondan ayrıldığı zaman sihir tahakkuk eder. Sihir kat'î haramdır. Ve sihr yapan, küfrü kuvvetlidir. Sihr yapıcılıktan şiddet küfr yoktur. Sirayet-i maraz, hastalığın geçişi, muhakkak değildir. Saadet, ömrü uzun ve ameli de çok olan kimsenindir. Saadet-i manevi, manevi saadet, kalbin haktan gayriden, mahluka bağlılıktan, Halas olmasıdır, kurtulmasıdır. Aray aray, bulsam izini. Aray aray, bulsam izini. İzinin tozuna sürsem yüzü sürsem yüzün, yüzüm Hak nasip eylese, Görsem mi Ya Muhammed canım arzular seni Bir mübarek sefer olsa da geçsem Bir mübarek sefer olsa da geçsem Kabe yollarında kumlara batsam kumlara batsam Nur cemalini bir kez düşte seyretsem Ya Muhammed canım arzular seni Ali ile Hasan, Hüseyin'i andan Ali ile Hasan, Hüseyin'i andan Sevgisi kalplerde, hem gönüller de hem gönüllerde Aray aray gurbet ellerde Ya Muhammed canım arzular seni Aray senin yollarında Ya Muhammed canım arzular seni Evlenme vakti gelmesi için önce İslamiyeti öğrenmek, nefsi İslamiyete uyar hale getirmek, gönül sahibi olmak, rüştü, aklı olgunlaşmak lazımdır. Ondan sonra sünneti yerine getirmek niyetiyle evlenir. Edebi, hayası, ahlakı olan dinini, imanını, İslam'ın şartlarını öğrenmiş, İslamiyete uyan, sokakta İslamiyetin emrettiği gibi örtülen bir kızla nikahlanır. İffet sahibi, dinini kayıran bir kız aramalıdır. Malı çok, güzelliği çok olanı aramamalıdır. Mal için, güzellik için, iffeti ve salahı elden kaçırmamalıdır. hadis i şerifte buyuruldu ki, Kadın, ya malı için veya güzelliği için yahut dini için alınır. Siz, dini olanı alınız. Malı için alan malına kavuşamaz. Yalnız cemal için alan cemalinden mahrum kalır. Din ile cemal birlikte olması çok iyi olur. Müslüman kızın kafir erkekle evlenmesi caiz değildir. Kafir erkekle evlenmeye niyet edince mürtet olur. İki kafir birbiriyle evlenmiş olur. Her ikisinin de iman etmeleri ve yeniden nikahlanmaları lazım olur. Nikahtan önce kızı görmek sünnettir ve iyi geçinmeyi sağlar. Saliha, iyi huylu, çocuğu olan bir sülaleden ve asil aile kızı aramalıdır. Nikahlanmak isteyen birkaç defa istihare etmeli. Hak Teâlâ'ya sığınmalı nefsin ve kötü kimselerin araya katılmasından koruması için yalvarmalıdır. Abdesti temiz yerde almak lazımdır. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, abdest almak istediğiniz vakit, abdest bozduğunuz yerde abdest almayınız. Çünkü abdest suyunun her bir damlasına bir yıllık nafile namaz sevabı veriliyor. Ve abdest bozduğunuz yerde yani helada abdest alırsanız çok vesveseli olursunuz. Ve abdeste besmeleyle başlayan kimse için kiramen katibin melekleri abdest bitinceye kadar sevap yazarlar buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her ne zaman bir ümmetim abdest alırken, Bismillah deyip elini yıkarsa, eliyle yaptığı küçük günahların hepsi affolur. Ağzına, yüzüne, vesair azalarına su verdikçe, bütün küçük günahları dökülür. Diğer azaları yıkadıkça, küçük günahları affolunur. Büyük günahlar ve insan ve hayvan hakları, bu aftan müstesnadır. Hak sahibi, ister Müslüman, ister kafir, İster hayvan olsun, hak kendisine veya varislerine ödenmedikçe günah affolunmaz. Hazreti Musa Kelimullah Tuğra giderken yolda namaz kılıp Hakk'a ağlayıp dua eden bir zata rastlamış. Musa aleyhisselam münacatında meskûr zatın affı için Cenab-ı Hakk'a niyaz ettiğinde Cenab-ı Hak'tan nida gelip Ya Musa! Ben o zatın namazını ve duasını kabul etmem zira üstüne giymiş olduğu elbisenin bedelinde haram para vardır buyurmuştur